Bursa'nın ufak tefek taşları, Bursa'nın ufak tefek taşları keman olmuş. O yarimin kaşları keman olmuş. O yarimin kaşları.
Eyüp Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu kültür gezileri kapsamında bugün Osmanlı'nın ilk başkenti ve Yeşil Şehir Bursa'dayız. İlk durağımız Yıldırım Beyazıt'ın bin üç yüz doksan dokuzda yaptırmış olduğu Ulu Cami.
Yarimle kol kola gezelim. A benim esmer güzeli yarimle kol kola gezelim. Meşeli dağlar meşeli meşeli, dağlar meşeli içinde, halı döşeli içinde, halı döşeli. Kül oldum aşka düşeli, kül oldum aşka düşeli, o benim esmer güzeli yarimle kol kola gezelim. O benim esmer güzeli yarimle kol kola gezelim.
Osmanlı altı yüz sayfalık bir kitaptır ve bu kitabın ön sözü olan Bursa ziyaretimiz tüm hızıyla devam ediyor. Emir Sultan Hazretleri'nin vefatından sonra eşi Hundi Fatma Sultan tarafından yaptırılan türbe daha sonra külliye haline getirilmiştir. Bu külliye şu anda Emir Sultan Camii olarak bilinmektedir. İkinci durağımızda Emir Sultan Camii'ni göreceğiz.
Al isterim ben Yemen'imi, aman aman. Al isterim ortasında, canımda dal isterim.
Ortasında acanım da dal isterim. Bir güzelce aman aman, yar isterim bir güzelce aman aman, yar isterim al gel aman, acanım da mor çiçeği. Bul gel aman, acanım da mor çiçeği. Ben Yemenimi aman aman çaldım taşa, ben Yemenimi aman aman çaldım taşa, taş yarıldı acanım da baştan başa.
Bursa'nın en önemli simgelerinden bir tanesi olan ve bin dört yüz yirmi bir yılında yapılan Çelebi Sultan Mehmet Türbesi'ndeyiz.
Taş yarıldı acanım da baştan başa. Yazılanlar aman aman gelir başa, yazılanlar aman aman gelir başa, al gel aman, acanım da mor çiçeği. Bul gel aman, acanım da mor çiçeği.
Osmanlı Devleti'nin ikinci padişahı olan Orhan Gazi'nin türbesi önündeyiz. Orhan Gazi'nin medfun bulunduğu türbede ayrıca Orhan Gazi'nin aile efradı da yatmaktadır.
Eyüp Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu kültür gezileri kapsamında bugün Osmanlı medeniyetinin izlerini taşıyan ve Osmanlı'nın gövdesi olan Bursa'daydık. Bursa ziyaretimiz burada sona erdi. Bursa'dan hepinize sevgiler. Eyüp Belediye'mizin başlatmış olduğu kültür gezileri kapsamında bugün Bursa'daydık. Ziyaretimiz bitti. Şimdi dönüş yolundayız. Bursa ziyaretimize katılan Eyüplü vatandaşlarımıza şimdi mikrofonu uzatacağız ve kendilerine bu ziyaretle ilgili ne düşündüklerini soracağız. Teyzeciğim merhaba.
Merhaba.
Adınızı öğrenebilir miyim?
Yasemin. Yasemin.
Ee, Yasemin teyzeciğim, bugün malum Bursa'daydık. Hala Bursa'dayız. İstanbul'a doğru yola çıktık. Ziyaretle ilgili ne düşünüyorsunuz? Duygu ve düşüncelerinizi?
Çok beğendim, çok memnun kaldım. Çok güzel geçti. Sağ olsun belediyemizin sayesinde geldik, gördük. İnşallah devamı da gelir.
İnşallah.
Çalışıyordum. Ay, gidenler çok methediyorlardı Çanakkale'yi. Çok beğeniyorlar gidenler. Bana da burası kısmet oldu. İnşallah Çanakkale'ye de gidip görürüz.
Amcacığım merhaba.
Merhaba.
Adınızı öğrenebilir miyim?
Beyti Erçin.
Beyti amca. Hangi mahalleden katılıyorsunuz?
Yeşilpınar Mahallesi, Pamuk Sokak'tan.
Yeşilpınar Mahallesi. Şimdi bugün malum Bursa'daydık. Ziyaretlerimizi gerçekleştirdik. Bu ziyaretlerle ilgili sizin duygu ve düşüncelerinizi öğrenebilir miyim?
Çok güzel geçti. Çok teşekkür ederiz Sayın Başkanımıza. Daha bu gezinin devam, devam etmesini dileriz. Allah razı olsun kendisinden. Çok teşekkür ederiz.
Allah sizden de razı olsun. Başkanımıza iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Kendisine selamlarımızı sunarız, hürmetlerimizi sunarız. Sağ olsun, var olsun.
Peki eyvallah. Teyzeciğim, sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ben de çok teşekkür ederim belediye başkanımıza. Çok güzeldi. Bir kere daha gelmek isterim.
İnşallah. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Çok güzel başladı. İnşallah sonunu da çok güzel getirir. Böyle giderse çok çok memnunuz. Çok teşekkür ederiz.
Biz de çok teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun.
Ama Konya'yı aynen Konya'yı da çok istiyoruz. Hani götürürse çok memnun kalırız. Çok teşekkür ederiz. Daha şimdiden.
Eyvallah. Çok sağ olun. Hayırlı yolculuklar.
Ya.
Merhaba.
Merhabalar.
İsminizi öğrenebilir miyim abi?
Recep Kılınç.
Recep abi. Recep abi hangi mahalle?
Akşemsettin. Cengiz Topel.
Akşemsettin, Cengiz Topel.
Evet.
Ee, siz ne düşünüyorsunuz bu yapmış olduğumuz ziyaretlerle ilgili?
İyi bir organizasyon, iyi bir organizasyondu. Gerçekten memnun oldum. Bunların devamını dilerim. Ayrıca başkanımıza da yeni görevinde başarılar dilerim. Yani daha önceden Çanakkale falan gitmiştik fakat burası ilk oldu.
Çok teşekkür ederiz.
Zaten bu sene başladı herhalde. İnşallah devamını da getirir.
Evet, merhaba.
Merhaba.
Adınızı öğrenebilir miyim?
Fatma Gül Karaca.
Fatma Gül Hanım. Ee, hangi mahalleden?
Rami Yeni Mahalle.
Yeni mahalleden katılıyorsunuz. Siz ne düşünüyorsunuz bu yapmış olduğumuz Bursa ziyaretleriyle ilgili?
Vallahi çok memnunum. Yani gurur duyuyorum başkanımızla. Ama şöyle Ramiye Parkı'na on seneden beri spora gidiyorum.
Hı hı.
Bayanlara bir spor e, salonu veya hiç hiçbir çalışma olmadı. Biz e, dışarılarda giyindik, dışarılarda sporlar yaptık. Diğer başkanlarımızla da görüştük. Ayrıca benim bir ara çalışmalarım da olmuştu. Aynı şekilde bayan olarak yani Rami Parkı'nda açık alanlarda spor yapıyoruz. Ama başkanımızdan yani bunun için bir şeyler düşünmesini isterim.
Merhaba.
Merhabalar.
Adınızı öğrenebilir miyim?
Yasemin Karaca.
Siz hangi mahalleden Yasemin Hanım?
Yeni Mahalle'den.
Yeni mahalle.
Evet.
Siz e, bugün yapmış olduğumuz Bursa ziyaretleriyle ilgili ne düşünüyorsunuz?
Gezimiz güzeldi. Zaten Ulu Camii'yi görmek istiyordum. Eee, gelmek hoşuma gitti. Başkandan Konya gezisi istiyoruz. <chuckles> Öyle, başka da bir ta- istediğimiz bir şey yok.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı yolculuklar.
Sağ ol.
Sağ olun. Evet teyzeciğim merhaba.
Merhaba.
Adınızı öğrenebilir miyim?
Saide Özkartal.
Saide. Saide teyze, e, hangi mahalleden katılıyorsunuz?
Şimdi Talebeköy Kemal Blokları.
He, Ali Beyköy'den katılıyorsunuz. Peki siz imar blokları. Siz ne düşünüyorsunuz bugün yapmış olduğumuz Bursa ziyaretiyle ilgili?
Çok güzel, çok memnun kaldık.
Adınızı öğrenebilir miyim?
Nebahat Onur Akdağ, Nişancı Mahallesi'nden katılıyorum. İlk gezimdi benim Bursa. Ee, rehberinden ikramına her şey dört dörtlüktü. Tamamen e, tam bir kültür turizmi olmuş. E, sosyal devlet anlayışı diyorum, saygılar sunuyorum başkana.
Teyzeciğim merhaba.
Merhaba.
Adınızı öğrenebilir miyim?
Neziha Fidan.
Neziha. Hangi mahalleden Neziha teyze?
Eyüp Bulvarı.
Eyüp Bulvarı'ndan. Neziha teyzeciğim, ee, siz ne düşünüyorsunuz bugün yapmış olduğumuz Bursa?
Çok güzeldi, fevkaladeydi.
Sizlerin sıcak e, alakanız da çok güzeldi.
Teşekkürler. Pe-
Ya memnun kaldık ama bir tane de Konya isteriz.
<laughs> Peki eee, başkanımıza bu Konya talebinin dışında iletmek istediğiniz başka bir mesajınız var mı?
Her şey fevkalade. Ben Espas, Espas da var mesela. Çok güzel. Benim için ben yokuş çıkamadığım için çok çok iyi oluyor benim için.
Hı hı.
Her şey fevkalade.
Peki, çok teşekkür ederim. Sağ olun. Amcacığım merhaba.
Merhabalar.
Adınızı öğrenebilir miyim?
Dursun Ali Dinç.
Dursun Ali amcacığım, hangi mahalleden?
Rami Cuma mı?
Rami Cuma Mahallesi. Ee, Yusuf amca, Bursa'dan, özür dilerim Dursun amca. Ee, malum Bursa'dan dönüyoruz. Bugün bir ziyaret yaptık.
Çok şükür, çok şükür, çok
Gezdik, dolaştık. Nasıl, memnun kaldınız mı?
çok şükür Allah razı olsun. Bu hizmeti verenden de Allah razı olsun. Ee, başkanımız da hayırlı olsun.
Eyvallah.
Allah Eyüp içinde, Eyüp halkı içinde Allah'tan hayırlısını dilerim hepimiz. İnşallah hayırlı olur. Bir şey diyecek halim yok daha.
Peki Dursun amca, başkanımıza iletmek istediğiniz bir mesaj var mı buradan?
Vallahi e, ne diyeyim, işte her şeyin hayırlısı diyeyim.
<laughs> Allah razı olsun. Eyvallah. Ee, artık bende değiliz. İsim ne abi?
Hakan, Hakan Taner.
Ee, Hakan abiyle beraberiz. Hakan abi, hangi mahalle?
Alibeyköy Çırçır Mahallesi.
Ali Beyköy Çırçır Mahallesi. Ee, abi nasıl buldun Bursa ziyaretini?
Ziyaret çok güzel geçti. Öncelikle ortam çok keyifliydi, sıcakkanlıydı.
Hı hı.
Ondan sonra tur rehberimiz olsun, sizler olsun böyle. Or- ortamı çok sıcaklaştırdınız. Başkanımıza da teşekkür ediyoruz. Yani onun sayesinde ecdadımızı ziyaret etmiş olduk. Onlara fatihalar gönderdik. Rahmetle, merhametle anmış olduk. Ee, bir şey söyleyeceğim. Şimdi Japonya'da e, çocuklar daha ilkokuldayken öğretmenleri eşliğinde büyük metropol şehirlerine götürüyorlar. İşte oradaki son model işte teknoloji gösteriliyor. Hızlı trenler olsun, en son araçlar, gereçler olsun. Böyle gösteriliyor çocuklara. Tabii çocuklarda müthiş bir hayranlık oluşuyor. Kendilerine özgüven geliyor böyle. Ondan sonra bu çocukları öğretmenler alıyorlar. Atom bombasının atıldığı Hiroşima ve Nagasaki'ye götürüyorlar. Tabii çocuklar oraları görünce çocuklarda müthiş bir hayal kırıklığı oluşuyor. Ya burası Japonya mı falan diyorlar. Biz nereden geldik falan diyorlar böyle. Tabii orada ho- hocaları bunlara diyor ki siz buralardan çıkıp geldiniz diyor. Biz buyduk. Tırnaklarımızla buraya geldik diyor. Daha sonra işte çocuklarda yine kendine bir özgüven geliyor. Aynı şekilde biz de e, kendi evlatlarımızı, çocuklarımızı Çanakkale'ye götürerek işte bu tür gezilerle işte orada ki çocuklara işte bakın işte bunlar sizin atalarınız, dedeleriniz, işte bunlar sizin için öldüler.
İşte bunlar sayesinde biz varız falan şeklinde böyle hani geziler düzenlenirse çocuklar için ben onlar için daha faydalı olacağına inanıyorum. Hani <laughs> yani yanlış anlaşılmasın da hani yaşlardan çok gençlere böyle önem verirsek hani bu tür gezilerde, ya daha doğrusu öyle geziler var mı bilmiyorum okullarda düzenlenen. Ama eğer başkanımız yok ise böyle geziler, bu gezileri de organize ederse bence çok daha faydalı olur.
Peki. Ee, o zaman bu e, son söylediklerinizde başkanımıza iletmek istediğiniz mesaj e, sorusuna da cevap olmuş oldu.
Evet.
Peki, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
İyi yolculuklar.
Sağ olun.
Sağ olun. Evet Mehmet abi. Gördüğün gibi Bursa ziyaretiyle bizleri e, mutlu eden kıymetli Eyüplü vatandaşlarımıza ziyaretle ilgili sorular sorduk. Kendilerinin duygularını, düşüncelerini aldık. Başkanımıza iletmek istedikleri mesajları aldık. Bu noktada talepleri doldu. O bakımdan galiba bugün e, bizim için güzel bir gün olmuş. Çünkü bizim günümüzün güzel olması e, Eyüplü vatandaşların bu gezinin, bu ziyaretin sonunda mutlu ayrılmasıyla tamamıyla bağlantılı, paralel. Dolayısıyla bizim yüreğimiz rahat, değil mi? Gönlümüz rahat. Oh misler gibi Eyüplü vatandaşlarımızla beraber İstanbul'a, güzel ilçemiz, huzur başkenti Eyüp'e doğru yola çıkmaya başladık. Remzi Başkanımızın da e, kandil tebriklerini bu e, vesileyle de sizlerle paylaşmış olalım.